Merhaba, ben Berat Limoncuoğlu. GÜRSU yetmiş beş takımının elektronik ve montaj e, iş kısmını hallediyorum.
Merhabalar, ben Rıdvan Koç. GÜRSU yetmiş beş takımının üç boyutlu modelleme ve tasarımından sorumluyum.
Merhabalar, GÜRSU yetmiş beş takımının danışman öğretmeni Tekin Özcan. Projemizde insansız sualtı sistemleri temel kategoriden yarışmaya katılıyoruz.
Merhaba, ee, adım Süleyman Eren Akpınar, GÜRSU yetmiş beş takımının takım kaptanıyım. Aksaray ilinden e, TEKNOFEST İnsansız e, Sualtı Sistemleri Yarışması temel kategoride yarışmaktayız. E, kapanma döneminde e, sürekli olarak Zoom üzerinden e, aktif olarak e, görüşmeler düzenliyoruz. yetmiş beşinci Yıl Teknik ve Meslek Anadolu Lisesi'ndeki atölyelerimizde ve Aksaray İnovasyon ve Gelişim Merkezi'ndeki bize ayrılan atölyemizde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Çeşitli elektronik malzemeler ve kameralar, kablolar gibi malzemeler kullanarak ürünümüzü birleştirmeye devam ediyoruz. Tasarladığımız robotu üç D ve lazer kesimle imal ettik. Bu yarışma tasarım, elektronik ve yazılım alanında bize çok şey kattı.